Merhaba arkadaşlar, bu videomda kirazlı terlik yapımını anlatacağım. Şu şekilde ben bir tane örnek yaptım. Ve şimdi bunu birlikte yapacağız. Şimdi örgü kısmını yapıyoruz. Öncelikle şu şekilde tutuyorum. 9 zincir atarak başlayacağım. 9 adet zincirimi çektikten sonra bu zinciri atlıyorum, yanındakine batıyorum. Sık iğne yapacağım. Her zincirin içine bir adet sık iğne yaparak başa kadar geliyorum. Evet, son zincirimi de çektim. İlk sıram bitti. İkinci sıraya geçerken 2 zincir atıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Ve bakın, buraya değil bu kısma batıyorum. Yine tek sık iğne yapıyorum. Bu aradaki deliklere batarak. İkinci sıramı da tamamladım. Yine 2 zincir atıyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Buraya değil bu kısma batıyorum. Son zincirimi de çektim. 3 sıra çıktım. Şimdi 14 sıra çıkacağım. Aynı şekilde 14 sıramı çıkıyorum. Şu şekilde tüm sıralarımı çıktım. Daha sonra şöyle göstereyim. İpi silikonla sabitledim. Bu sabitlediğim ipler zaten şöyle alta gelecek. Ve şimdi şu şekilde tabana bunu şu şekilde tutturup yorgan iğnesiyle dikeceğiz. Öncelikle yorgan iğnemize ipimizi geçiriyoruz. Uç kısmına düğüm attım. Yorgan iğnemizi geçirdim. Diğer yaptığımı koyuyorum. Çünkü aynı noktaya dikebilmek adına ölçüsüne bakıyorum. Evet, tam olarak şu noktaya. Yani ilk şeyi buradan alacağız.
Alt kısmından gördüğünüz gibi yorgan iğnesi çıkıyor. Bu ipler deforme olma şansı yok çünkü iki tabanı üst üste monte edeceğiz. Bakın. Diğer terlikte olduğu gibi. Herhangi bir şey diker gibi dikiyoruz. Evet, bir kenarı diktim ve şimdi bu alt kısımdan düğüm atıp sağlamlaştırıyorum ve ipimi buradan kesip diğer kısmı dikmeye başlayacağız. Şimdi diğer kısmı aynı şekilde dikiyoruz tabanımıza. Tabanın üzerine dikme işlemimi tamamladım. Ve şimdi diğer tabanı bunun üzerine şu şekilde monte edeceğim. Bunu nasıl yapıyorum? Ya ben şu şekilde Lostra'dan almıştım. Yani ismini de bilmiyorum açıkçası ama yani bali gibi kokuyor. Ayakkabı yapıştırıcısı diye geçiyor. Yani siz de Lostra'larda bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ama başka nerede bulabilirsiniz açıkçası bilmiyorum. Maalesef satışta yok. Hani internet üzerinde falan. Ben bizim buradaki herhangi bir lostracıdan aldım. Ve bunu şu şekilde çubuk yardımıyla diğerinde kullanmıştım zaten, alıp sürüp yapıştırıp sağlamlaştıracağım. Şu şekilde arasına yapıştıracağım o yapıştırıcıyı. Ve şu şekilde sağlamlaştırdıktan sonra üzerinin kurdele kısmını yapacağım. Üzerinin kurdele kısmı için 27 ve 23 santim bir kumaştan. Bunun yapımını terlik yapımında göstermiştim. Diktim. Dikilmiş yani bitmiş hali büyük olan 27, uzun olan yani kısa olan 23. Neden biri uzun biri kısa? Çünkü tam orta noktasına değil kenar kısmına yaptığım için düğümü biri uzun biri kısa şeklinde ayarladım. Yapıştırma işleminden sonra da bunu zaten terlik yapımında anlatmıştım kurdele yapımını. Şu şekilde şu noktalara dikeceğim. Daha sonra da kurdelesini yapacağım. Ve kirazını da monte edeceğim.
Minik bir kiraz yaptım. Kurdeleleri diktik. Kenar kısmını yapacağımız için düğüm atıyorum. İkinci düğümü atıyorum. Daha sonra ara noktalardan geçiriyorum. Ve daha sonra da kirazı buraya dikeceğim. Terliğimiz hazır.